Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir değişiklik yapıp bugün challenge yapıyoruz. Şu ürünümüzü deniyoruz. Super Sour Trio Gel. Jel. <laughs> Şimdi parmağımı biriniz çevirecek. Üste böyle üst kısma kim hangi renk gelirse onu deneyeceksiniz. Mustafa abiciğim oturur musun?
Ben çevirebilir miyim? Mustafa
Mustafa abi mi çevirsin önce? Küçükten başlayalım bence.
Ama Mustafa çevirebilir mi?
Hadi 1, 2, 3 çevir.
Aa çevirdi. Mustafa bakalım çilekli geldi.
Pembe geldi.
Çilekli.
Hadi pembeyi açıp içiyorsun Mustafa abicim bakalım.
Ama sana.
İçinden ne çıkacak? Hadi. Hadi iç bakalım.
Nasıl bir tat acaba? Baba açsana.
Surat ifadeni görmek istiyoruz.
Böyle <laughs> diye. Çok zor açılıyormuş.
Evet, çok zor açılıyor.
Mustafa <laughs> açtın mı?
Yo, ben açtım, kolaydı. <laughs> Evet açtım. Çevirince açılıyor İlker'cim ya.
Güzel gözünü açamaz.
Çok zor olmaması lazım. Hadi bir bana dön, bana dön,
Mustafa kameraya doğru.
Bakarak.
bana dön.
Kameraya bak.
Yap.
Hayır.
Hayır lan, içine çekeceğim.
Sen düzgün mü?
Ağzını aç ağzını.
Sevmedim. <laughs>
<laughs> Tamam.
Sevmedim.
<laughs> Otur. Otur.
Acı mı?
Evet.
Acı mı? Anne o ne biçim acı mı?
Hadi. <laughs>
Suyunu al gel hadi go.
Suyunu ya iç hadi oradan.
Evet, sıra Sevgi'de.
Mustafa ne oldu öyle?
<laughs> Dur şöyle biraz düzgün tutayım. Dur ters çevireyim şöyle. Yazılarını görelim.
<laughs>
Evet, arkadaşlar da görsün.
Arkadaşlarımız da görsün.
Bir.
Çeviriyor musun? Dur Mustafa hep otursun.
Çeviriyor Mustafa gel.
Hadi 1, 2, 3. Hızlı canım, hızlı.
Aa!
<laughs>
Bir tur dönmesi lazım kendi
Ben bunu
Evet.
etrafında.
ya ama çilekli gel tekrar.
Evet bir daha.
Çilekli gel tekrar. Arada gel tekrar. Çilekli gel.
Ya azıcık hızlı çevirsen.
Bu ya.
Hah geldi. Hadi iç bakalım.
Getirdim şu sonunda. Mustafa yerinde oturur musun?
Mustafa abicim oturur musun?
Ya açtım.
Görmüyorum ablanı.
Aa ayağıma bastın.
Aynen öyle.
Evet. O açık anneciğim zaten. Kapağını çevir.
Hı. Nereye koyayım bunu?
Bunlar bana.
Evet.
1, 2, 3. <laughs> Çok ekşi.
Çok... <laughs> Artık İlker'e de yeşil kaldı ama yine çevirmek istersen. Belki başkasını da denemek istersin. <laughs> Kapat.
Ekşi yüzün çok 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 ekşi hali.
Ay ağzım suları aktı. <laughs> Bana ne oluyorsa benim de ağzımın sularını aktınız.
Ve yaban mersin tadı yok.
<laughs> Hadi bir daha çeviriyoruz.
Yok yok, çevirmeyeceğim ben.
Yeşili mi deneyeceksin?
Evet, direkt yiyeceğim.
Direkt yeşili mi deneyeceksin?
Evet, evet, kaderime razıyım.
<laughs>
Yeşil güzel mi yoksa?
Ya bir kere pembeyi dener misin Mustafa? <laughs>
Çok kötü. <laughs> Çok kötü.
Bir pembeyi dener misin? <laughs> Mustafa Alp'i bu kadar ekşi surat yapan neydi ben merak ediyorum. <laughs>
Oturur musun? Ama otur.
Ben bunu istediğim diyeceğim. Ben bunu istediğim diyeceğim.
Ben denemeyeceğim.
Ben
Su.
O kadar mı kötüydü?
denedim onu.
O kadar kötü.
Ben bunu istiyorum.
Hayır, o da çok ekşiymiş, çok ekşiymiş.
Ama ben
Tamam tamam denesin, bırak denesin.
Tamam, ver açayım.
Yeşili mi istiyor? Yeşili mi istiyorsun?
Açayım açayım.
Tamam.
evet.
Dene bakalım. Gel bu tarafa otur, bu tarafa.
Gel kameraya bak. Sen de dene.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bunları denedik. Eğer denememizi istediğiniz başka şeyler varsa yorumlarda yazınız. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.
Görüşürüz.